Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok güzel bir yumurta tarifi vereceğim. Porselende yumurta yapacağız. Porselen tabakta, bildiğiniz porselen tabak, bakın. Bu porselen tabakta yumurta pişireceğiz. Güzel bir kahvaltılık tarifi. Umarım beğenirsiniz. Çok güzel. Şimdi bunun yanında tabi biber ve domates de kullanacağız. Önce bunları kızartıyoruz. Şu şekilde önce biberlerimi kesiyorum. Şöyle. İki tane biber, bir tane domates keseceğim. Şöyle daha şekli, şemali düzgün olsun diye şu şekilde biberlerimi doğradım. Şuradan biraz yağ ekliyorum biberime. Tüpümüzü açtık. Biberlerimizi üstüne koyuyoruz. Şöyle bunları kızartacağız. Şimdi bu sırada domatesimi doğrayayım. Evet, biberlerim biraz kızardıktan sonra böyle büyük dilimli domatesler ekliyorum. Şu şekilde. Bunları da hafifçe pişiriyoruz. Evet, bu sırada tuzunu atalım. Tuzumuzu da attık. Hafif bir karıştıralım. Domatesle biberimizi biraz pişiriyoruz. Çok fazla pişirmiyoruz. Hafifçe diri kalıyor. Şimdi bunu kenara alıyorum. Bu burada dursun. Sıra geldi yumurtama. Yumurtamı pişireceğim. Öncelikle bakın, bildiğiniz porselen tabak. Bakın güral porselen yazıyor. Bakın taş gibi porselen tabak. Bunu tüpün üstüne koyuyorum. Daha sonra biraz margarin ya da tereyağı ekliyorum. Bunu yumurta pişirmekte kullanacağız. Yağımız erisin. Porselen tabağımız ısınmaya başladı. Yağımızı bir güzel eritiyoruz. Bu arada yağımız eridi. İki tane yumurtamı alıyorum. Şöyle dibini biraz kısıyorum. Hafif ateşte pişsin. Çok yoğun olmasın. Şöyle yumurtamı kırıyorum. Şu şekilde. Şunu da buraya vurayım. Evet, 2 adet yumurtamı kırıyorum. Şimdi bu aşamada yumurtamız pişerken biraz tuz ekliyorum yumurta için hafiften. İsteyen bunu bu şekilde yapabilir. İsteyen yumurtaları dağıtabilir. Keyfiniz bilir. Daha sonra şöyle domatesinden Şöyle domates ekliyorum. Şöyle biber ekliyorum. Yani bir kişilik nefis bir kahvaltı tabağı hazırlıyoruz. Bundan iki kişilik bir kahvaltı tabağı hazırlayabilirsiniz. Şöyle ekliyorum. Bakın 10 numara 5 yıldız. Buradan domatesimizin suyu var arkadaşlar. Buradan az bir şey alıyorum. Şöyle yumurtaların üstlerine serpiyorum. O lezzeti, o tadı versin buraya. Evet, bu bu kadar. Şu anda bunu bu şekilde afiyetle tüketebiliriz. Bu arada biraz tüpün dibini açayım. İyice pişsin diye. Evet, dilerseniz üstüne hafifçe biraz pul biber ekliyoruz. Şöyle. Karabiber, kekik. Ne eklemek istiyorsanız bu aşamada ekleyebilirsiniz. Yumurtamız iyice pişsin, bu sarısı. Daha sonra tüpten alabiliriz. Yumurtamız pişmiştir. Yemeğe hazırdır. Tüpün altını kapatıyorum. Şu şekilde alıyorum. Tabi porselen sıcak olduğu için elinizi yakabilirsiniz. Şu şekilde alıyoruz. Evet arkadaşlar, daha sonra böyle ekmeğimizi alıyoruz. Şuradan şöyle bandırıyoruz. Oo, nefis gözüküyor. Harika. Süper ötesi bir şey. Şöyle yanına güzel bir çay da koyuyorsunuz. Bakın. 10 numara 5 yıldız arkadaşlar. Müthiş bir lezzet. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olmayı, beğenip paylaşmayı, yorum atmayı unutmayın. İyi günler, kolay gelsin diyoruz. Afiyet olsun.